İki tane küçük oda. Selamünaleyküm hocam, hoş bulduk. Nasılsın?
İyi alacağım.
Abi hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyi, iyi.
Hoşuna gitti mi ev teyze?
İyi.
Güzel, Allah razı olsun.
Hangisini daha çok seviyorsun? Burayı mı orayı mı?
Burası seviyorum.
Hayırsever iş insanlarının desteğiyle biz de belediye olarak öncülük yaptık. Kendi personelimizle, ustamızla biz işçiliğini yaptık. Malzeme desteğini hocam buldu. Böyle bir şey ortaya çıktı.
Allah olsun, ilahi olsun.
Allah'a emanet olun. Güle güle kullanın evinizi. Sadece Alaçam Belediyesi'ne değil, bak buraya destek olan bir sürü insan var. Onların hepsine bir dua edin, tamam mı?